Başladım.
Selamlar değerli arkadaşlarım. G I S'ten yeni çıktık yanımdaki bu arkadaşla birlikte. Cruellanın videosuna geçmeden önce bu arkadaşla bir sonraki bölümümüzde kim vs atmak ister? Yorumlarda belirtin. O arkadaşlarımızdan biriyle bu arkadaşımızı zannımca biliyorsunuzdur. Aşağıda linkini vereceğim birazdan, kanal linkini. Kim vs atmak isterse yorumlarda belirtsin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.
Hangi birinci? Ben bir birinci istiyorum ve yazacağım.
Hangi birinci? Hmm. Ama önce takipçilerden birini attıralım.
Tamam, takipçiler.
Daha sonra birincilerden birini attıralım. Karar sizin arkadaşlar. Hatta şey söyleyin, şöyle yapalım. Ee, hangi birinciyle vs atmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir de siz de vs atmak istiyorsanız siz de karakterinizi belirtin. Daha sonra sizi de V S'lere alalım arkadaşlar bu arkadaşımızla. O zaman Cruella'nın videosuna geçelim. Hepinize sevgiler. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar, seviliyorsunuz. Selamlar bu arada takipçilerine.
Herkese selamlar. Bugün sizlere Malzahar'ı anlatıyor olacağım. W'sundaki önemli değişiklikten sonra Malzahar koridorunu rahat ittirememesine karşılık hasarı arttığı için destek olarak oynanmaya başlandı. O zaman gelin kabiliyetleri bir göz atalım. Malzahar'a klasik Mage Support kabiliyetlerine giriyoruz. Yani maharetten yıldırımların efendisini açacak şekilde on sekiz puan, azimden ise on iki puan. Bir de rünlere göz atalım. Rünlerde kırmızıların hepsi büyü nüfuzu, sarıların üç tanesi zırh, üç tanesi can, üç tanesi seviye başına artan can, mavilerin üç tanesi yetenek gücü, üç tanesi büyü direnci, üç tanesi seviye başına artan büyü direnci, büyükler zırh, can veya büyü nüfuzu. Ben tercih olarak birer tane koyuyorum. Siz oynayış biçiminize göre defansif veya agresif koyabilirsiniz. Gelelim yetenek setimize. Yeteneklerimizin açış sırası W, E, Q, yeteneklerimizin geliştirme sırası ise W, Q, en sonda E. E ve W yeteneklerimiz birlikte kullanıldığında güçlüdür. Bu yetenekler tek başına kullanıldığında güçlü bir efekt yaratmayacaktır. E'yi en son geliştirmemizin nedeni bu yeteneği sadece W'nin saldıracağı hedefi seçmek için kullanıyoruz. Yani rakibi sadece işaretleme amaçlı. Şimdi ise eşya tercihlerimize bakalım. Zyra'da tercih ettiğimiz gibi keşif taşından sonra muhafızların gözü, lanetli maske ve sihirbaz papuçları alıyoruz. Hangisinin ilk alındığının önemi yok. Base'e döndüğümüzde paramız hangisine yetiyorsa onu alın. Bu eşyaları aldıktan sonra geriye iki eşya kalıyor. Liandra'nın eziyeti ve Rylai'nin kristal asası. Eğer savaşlarda daha işlevsel olmak istiyorsanız Rylai'yi, daha çok hasar çıkartmak istiyorsanız Liandra'nın eziyetini önce alın. Bu iki eşyadan sonra oyunun gidişatına göre agresif, defansif veya işlevsel eşyalar tercih edin. Amacınız taşıyıcınızı korumaksa kefaret veya demir sol eli, kendinizi korumaksa Zhonya'nın kum saati, Banshee'nin duvağı, koruyucu melek, rakibe daha çok hasar çıkarmaksa hiçlik değneği, Luden'in feryadı veya Rabadon'un şapkası gibi tercihler yapabilirsiniz. Son olarak Malzahar oynarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor inceleyelim. Sihirdar büyüsü olarak bitkinliği tercih edin. Savunma kabiliyetiniz az olduğundan bu kabiliyet kendimizi veya taşıyıcımızı korumak için ideal bir sihirdar büyüsü.
Ormancınıza yardım ederken eğer çarp atmayacaksa sadece bir tane W bırakın. Eğer iki tane bırakırsanız böcekler gereğinden fazla çoğalacak ve böceklerin maviye çalma ihtimali yükselecek. Koridorda karşınızda Thresh'in Q'su, Karma'nın Q'su, Morgana'nın Q'su gibi bir hedefe çarptıktan sonra duran yetenek atışları varsa bu yetenek atışlarını W ile durdurabilirsiniz. W'nin casting time olmadığı için yetenek atışının doğrultusunda W'nuzu bırakın. Karşınızda böyle rakipler varken W'nuzu her zaman büyük bulunsun. E yeteneğinizi ve W yeteneğinizi bir arada kullanmaya çalışın. Bu yetenekler ayrı ayrı kullandığında güçsüz, birlikte kullanıldığında ise oldukça güçlü. Rakibe ulti atmadan önce sizin ultinizi bozabilecek hangi şampiyonlar var gözden geçirin. Örneğin alt koridorda Ezreal ve Janna varsa öncelikli olarak Janna'yı hedef alın. Eğer Ezreal'ı ultilerseniz pasifiniz olsa bile Janna sizi rahatlıkla durdurabilir. Ancak Janna'yı ultilemeniz sizin onu durdurma kapasitesini bozacak. Ayrıca ultinizi kullanmadan önce diğer tüm yeteneklerinizi rakibe atmaya çalışın. Ulti atarken başka bir yetenek kullanmanız ultinizi bozacaktır. Ek olarak takım savaşlarına ulti atmadan önce pasifinizin devrede olduğundan emin olun. Takım savaşında Q'nuzu doğru hedeflere atmaya özen gösterin. Örneğin bir hiper taşıyıcı olan Caitlyn'i kullanmanız onun hasar potansiyelini kısmaz. Yeteneklerine bağlı olan bir şampiyon olan Corki'yi kullanmanız onun gücünü önemli bir ölçüde kısacaktır. Şimdi de Malzahar'la yapmamız gerekenleri oyun içinde anlatacağım. Karşımızda Thresh ve Caitlyn var. Benim yanımda ise Jhin var. Ben E ve W'lerimi kullanarak Thresh'i dürtüyorum burada. W'larım şampiyona vurdukları zaman çoğalıyorlar. Yani bölünüyorlar bir bakıma. O yüzden Thresh bunu görünce hemen geri kaçtı. Çoğalmamaları için. Çoğaldıkları zaman inanılmaz bir hasar bırakabiliyorlar. Bir level'da yaklaşık bir dört yüz beş yüz vurduğumu hatırlıyorum ben. Burada pozisyonumu kurarak dürtmek için bir açı arıyorum sadece. Ayrıca Thresh'in o Q'sundan da korkmuyorum. Çünkü onu durdurabileceğim bir W var. Yine W'mla Thresh'i geri ittirdim. Hatta fazla geri ittirdim. O iki milyon X P'sini alamadı muhtemelen. X P'de de geri kaldı biraz. Burada Jhin'in W'su var. Onu bekledim. Tutmadı. Tutsaydı oldukça yüklü bir hasar bırakacaktık. Burada yine tutmadı. Lee Sin geldi ama. Caitlyn'e oldukça fazla vurdum ama son saniye bana düz vurduğu için oradan can çekti. Son anda kurtuldu. Benim de manam bitti bu sürede. Artık biraz dikkatli olmam lazım.
Ben Caitlyn'in koridorda durup durmayacağını bilmiyorum, o yüzden ittirmiyorum. Biraz açılıp artık emin olduktan sonra evet ittirmeye başlıyorum. Burada hızlı ittirmemiz önemli çünkü Caitlyn gelmeden o bütün minyonların kuleye gitmesini istiyorum. Ki gold'unu veya X P'sini alamasın. Ne kadar hızlı ittirsek o kadar iyi. O da Thresh minyonları tutmak istedi. Onu fark edince hemen üstüne yürüdüm. O da kulenin altına çekilmek zorunda kaldı. Ve biz de base'imize dönüyoruz. Burada da başka bir pozisyon var. Biz base'imize attık, geri döndük. Thresh bana Q deneyecek ama W'm olduğu için hiçbir işe yaramayacak. Bu yüzden böyle koridorlarda her zaman bir tane W'mu saklıyorum. Ki kendimi güvene alabileyim. Böylelikle Thresh bana hiçbir şey yapamıyor. Caitlyn geri çıkınca onun traplerine bastım. Ki bize düz vuramasın. Burada Jhin şekilde ben hemen Caitlyn'in üstüne koşuyorum ki Jhin'e hasar bırakmaya çalışmasın. Zaten Caitlyn bunu görünce geri çekildi. Burada Thresh de oldukça büyük bir hasar aldı. Jhin'in burada Caitlyn'i öldürebileceğini düşündüm ama küçük bir hata yaptı. Düz vurup sonra Q attı. Eğer Q vurup son kritiğini vursaydı eksik canı daha çok olacaktı Caitlyn'in ve ölmüş olacaktı. Burada da level altıyız. Şu an bir agresiflik yapmak istiyorum. Thresh Q'sunu boşa attı. Burada önce ultileyeceğim kişi Thresh olacak. Çünkü o benim ultimi bozabilecek potansiyelde. Onu önde görünce hemen ultiledim. W'lerin biriktiği için bayağı yüklü bir hasar aldı. Burada G P ultisi de geldi. Thresh'i öldürdük. Ardından T F Jhin skorunu alacak burada. T F'i her ne kadar sustursam da o pasifindeki kartı durduramıyorum maalesef. Bu yüzden Jhin skorunu da vermiş olduk. Burada da başka bir pozisyon var. T F ile Thresh ortada yakalandı. Ben burada ölmeleri için hemen flash atıyorum ki Fener'le kaçmasın. T F'i öldürdük. Ardından Gangplank de Thresh'i aldı. Burada normal şartlarda Baron'u yapmamız lazım. Çünkü benim W'larım Baron'u yapmak için çok müsait bir yetenek. Çok fazla çoğalıyorlar, tanklıyorlar ve bayağı bir hasar bırakıyorlar. Ama pek dinlenilmedi bu kolum. Mid'de bir savaş oluyor. Urgot burada bayağı bir güçlüydü. Skoru yaklaşık ona iki civarında bir şey. Ancak W'lerim içinde savaştığı için çok kolay oluyor. Ve biz burada Urgot skorunu da almış oluyoruz. Ama tabii bu bir işimize yaramıyor. Baron alsaydık daha iyi olacaktı.
Burada da başka bir pozisyon var. Q'nun önemi. Urgot da tam ultilerken onu Q'lumla susturuyorum. Uzun bir süre kendi yeteneği olan Q skill'ini kullanamıyor. Ki bu onun hasar potansiyeli oldukça kısıyor. Varus'u burada kurtardım ama Lee Sin'i kurtaramadık. Bu sırada sürekli W'nun içinde olduğundan bayağı bir hasar aldı. Ve Urgot'u da almış olduk. Bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni her gün saat on sekizde Twitch kanalından izleyebilirsiniz.